Herkese merhaba. Nasılsınız? Türkçe bir video daha çekiyorum. Son Türkçe bir video beğenmedim. <laughs> O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ama söylememi bilmiyorum. <clears throat> Bugün iyi hissetmiyorum. <clears throat> İyi hissetmek istiyorum. Şu an Türkçe, Letonca ve Japonca öğreniyorum. Başka işte bu kadar. Şimdilik bu kadar. <clears throat> İyi hissetmiyorum. <clears throat> Bugün iyi hissetmiyorum. Şimdilik, bence şimdilik bu kadar. Üzgünüm. Görüşürüz.